Haydi bakalım.
Tövbe etmek nedir usta, şey hocam?
Tövbe etmek, Allahü Teala'ya yönelmek, kusurunu, acizliğini Rabbil Alemine itiraf etmektir. Pişman olmaktır. Bu tövbenin de tabii e, en güzel yolu yine dediğimiz gibi tasavvufun birinci basamağı tövbe etmektir. Yani tasavvufun ilk adımı nedir? İlk adımı tövbedir. Tasavvufa giriş tövbeyle olur. Tövbe bir arınmaktır. Tövbeyle başlar. Tövbe giriş için lazım olan şey değil, hayatın devamında olması gereken bir şeydir. Her halde tövbe üzere olmak gerekir. Ee, pişmanlık ile Allahü Teala'ya yalvarılır, Allahü Teala'ya yaklaşılır. Tasavvufun da en başta birinci planda tuttuğu şey kulun Allahü Teala'ya öncelikle Ya Rabbi diyerek, ey Rabbim, ey Allah'ım ben pişmanım günah, yaptığım günahlardan diyerek e, pişmanlığını ilan etmesi, arz etmesi ve o ilan üzere, o sadakat üzere bir ömür boyu devam etmesidir.
İnşallah istikamet üzere olanlardan Rabbimiz bizi ayırmasın hocam.
Amin. İnşallah. Amin inşallah.
Hocam çok istifade ettik. Allah sizden razı olsun. Biz çok şey öğrendik.